KOÇEMEZ altıncı sayfa. Koçemez'in sözleri daha önce meydanı doldurmuş yankılarla karışırken boynuzlu başını gökyüzüne kaldırdı. Bir elini Yuşa'nın omzuna koydu. Dokunuşu buz gibi soğuktu. "Mühürleneceksin," dedi. Sesi yerin derinliklerinden geliyormuş gibi. "Senin içinde taşıdığın şey köyü daha fazla yakamaz." Yuşa o an ne olduğunu tam anlayamadan bileğine kara bir halka şeklinde sıcaklık yayıldı. Halkadan ince kıvılcımlar yükseldi. Derinin altında soğuk bir sızı dolaştı. Gözleri bir an için boşaldı. Rüyalarla gerçeğin sınırı birbirine karıştı. KOÇEMEZ yüzünde ne bir zafer ne de bir öfke, sanki uzun zamandır beklediği bir yükü indirmişçesine durgun bir hüzünle Yuşa'dan uzaklaştı. Meydandaki hava daha da soğudu. KOÇEMEZ son bir kez köylülerin yüzlerine baktı. İçlerinde beliren korku ve nefretin tadını aldıktan sonra ağır ağır kapı eşiğinden kayboldu. Ardı sıra karanlık dumanlar yükseldi ve kısa sürede hiçbir iz bırakmadan dağlaştı. Geriye yalnızca Yuşa ve bileğindeki kara mühür kaldı. İlk başta herkes bir rahatlama dalgası hissetti. KOÇEMEZ gitmişti. Fakat o rahatlatma hızla yerini başka bir duygunun katılığına bıraktı. Köylüler Yuşa'nın üzerindeki işareti gördükçe yüzlerini çevirdiler. Fısıltılar yayıldı. O işaret ne anlama geliyor? Bu ne kadar tehlikeli bir şeyse köyümüzden uzak olmalı. Belki de hala bir tehlike demektir, diye düşündüler. Aksakal olduğu yerde dona kalmış, dualarını bitirmiş gibi görünüyordu. Gözleri yorgunluk ve suçlulukla doluydu. Ama söz söyleyecek cesareti bulamadı. Yaşlı kadın elleri titreyerek Yuşa'ya yaklaşmak istedi. Gözleri pişmanlıkla doldu. Bir an için herkes onun yeniden affedileceğini sandı. Fakat yaşlı kadın Yuşa'nın eline dokunur dokunmaz yüzünü çevirdi. "Hayır," dedi, sesi kırılgan bir taş gibi. "Bunun tehlikesini biliyorum. Bu köyün çocukları. Biz korumalıyız." Birkaç aile eşyalarını toplayıp Yuşa'nın eviyle komşu olan evlerden taşındı. Çocuklar artık meydanda oynamayı bıraktı. Yuşa'yı görünce kaçıyorlardı. Pazarda sebze alan kadınlar arkasından fısıldıyor, erkekler kafalarını eğiyor, kimse ona iş vermek bile istemiyordu. Gözleriyle bile onu dışlıyorlardı. Dostlukların yerini şüphe almıştı. Yuşa olduğu yerde durdu. Bileğindeki mühür sanki daha da sıkılaşmıştı. İnsanların bakışlarıyla ağır ağır eriyordu. Ben, ben değiştim diye fısıldadı. Sesi rüzgarın içinde kayboldu. Ben hala bir çocuğum ama ben değiştim. Ben sadece... Ama bu sözleri köylerin duvarını aşamadı. Onun hikayesini, korkularını ve ağrılarını dinleyecek kulak kalmamıştı.